Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili gençler, kıymetli kardeşlerim. Evliliğe doğru adım adım ilerlerken muhakkak evlenmeden önce veya evli olan kardeşlerimiz de dahil her Müslümanın bilmesi gereken dört temel ilim vardır. Birincisi akaid, ikincisi ilmihal, üçüncüsü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin güzel ahlakı, dördüncüsü de hangi meslekle ilgileniyor, hangi meslekle uğraşıyorsak o meslekle alakalı helal ve haramları bilmemiz üzerimize farzdır sevgili gençler. Zümer suresi 9. ayeti kerimeye dikkatlerinizi çekiyorum. Burada Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, ahiret kaygısıyla ve Rabbinin rahmetine nail olma ümidiyle gece vakitlerinde secde ederek, ayakta durarak kendini ibadete veren kişi mi daha iyi? Yoksa bir önceki ayet-i kerimede tenkit edilen kişi mi? Yani onlar inkarcılar, kafirler. Ve sonra Allah ayeti şöyle bitiriyor. De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl izan sahipleri bunu anlar buyuruyor. Zümer suresi 9. ayet-i kerimede, bu ayet-i kerimede Allah iki hususa değiniyor. İlim ve amel. Demek ki Müslüman cahil kalmaya asla razı olmamalı, muhakkak ilim öğrenmeli. Dört tane saymış olduğumuz temel ilim, yani akaid, iman meselelerini çok iyi bilmeliyiz. Allah'a iman ettik dedik. Peki nasıl bir Allah'a iman ettik? Peygamberlere, meleklere, kitaplara, ahiret gününe, kadere ve kazaya, inanç esaslarına iman ettiğimizi söylüyoruz. Peki bunların mahiyeti nedir? Bunlarla ilgili kesinlikle ilimleri ve bilgileri öğrenmemiz gerekiyor. İkincisi ilmi hal dedik. Yani abdest nasıl alınır? Abdesti bozan haller, namazı bozan haller. Üçüncüsü de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnet-i seniyelerini, güzel ahlakını güzelce öğrenmeliyiz. Dördüncü olarak da hangi işle uğraşıyorsak o işle alakalı temel meseleleri. Mesela ticaretle uğraşıyorsak hangi konularda, uygulamalarda, müşteriyi karşılamamızda, müşteriye satmış olduğumuz mallarda neler helaldir, neler haramdır, nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bununla ilgili meseleleri öğrenmemiz gerekiyor. İşte bu dört ilmi temel olarak alabilmek için sevgili gençler, Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu tek ciltli ilmihal. Bunu muhakkak alalım. Bu ilmihali baştan sonra güzel bir şekilde okumaya gayret gösterelim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.